Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mersin'deyiz ve bir sokak roportaj çekiyoruz. Ve bugün milleti sormak istediğimiz soru, yeni yıldan beklentileriniz neler? Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Para, kesinlikle para. Yani hepimizin beklentisi aslında o. En böyle parayı sevmeyen insan bile onu söyler yani. Kesinlikle para. Birinci olarak para. İkinci olarak düzgün bir insan girebilir hayatıma. Ee, yani şey olarak, eş olarak. Daha yaş küçük ama <laughs> iyi olur yani. Halden anlayan, insanın ruh eşini bulması önemli bir şey. Para, aşk olarak şey yapabiliriz. Üçüncü, üç şey söyleyeyim. Üçüncü olarak da kariyer herhalde ya. Yani başarı herhalde. Aynen. İyi bir meslekte edinebilirsem güzel olur. Hayatta güzel olur. Ha, koronayı unuttum, evet. <laughs> Yüzümde maskeyle koronayı unuttum, evet. Ee, korona geçmesini diliyorum. Ama okul bittikten sonra ama mümkünse. <laughs> altı ay sonra yani. altı ay sonra bizim şu an okul açılırsa bayağı sıkıntı olur. Uğraşırız. O yüzden bir altı ay daha süre devam etsin. Ondan sonra bitebilir. Ondan sonra özgürce takılabilir.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yani klişe olacak ama daha doğrusu bu klişenin dışına çıktı artık. Koronanın bitmesini diliyoruz. Yani artık pek bir şey, huzur, mutluluk zaten gelir diye düşünüyorum.
En başta sağlık.
Evet, sağlık.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yani sağlık, huzur, mutluluk. Bunları istiyorum.
B T S'in buraya gelmesini istiyorum.
Çok, çok.
Koronanın geçmesine.
Evet.
Yeni yılda beklentimiz koronanın bir an önce gitmesi. O gitsin ama başka bir şey istemiyoruz.
Ay kesinlikle koronanın bitmesi.
Ay, evet.
kesinlikle tek beklentim bu, tek sadece. Korona Aşı bulunmalı acilen.
Koronanın bitmesi hemen.
Evet. Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yeni yıldan beklentimiz sağlık, sadece sağlık. Onun dışında e, iyi insanlar, bu kadar.
Yok, ben iki şey <laughs> istiyorum. Hem sağlık istiyorum hem aşk istiyorum. Bak bu geçen yıl çok dandik gitti aşk hayatım ama bu yıl inanıyorum güzel şeyler olacağına. Bir de sağlık gerçekten.
Hepimize mutlu yıllar şimdiden.
evet. Evet, mutlu.
Son soru olarak yeni yıldan beklentileriniz neler?
Vallahi sıfır. Sıfır, hiçbir şey beklemiyor ki.
İnan ki iki bin yirmi çok kötü geçti bu korona yüzünden. Şu an hiç beklentimiz yok.
Aynen.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Tek bir beklentim var, şu Covid on dokuzdan bir kurtulalım. Başka bir beklentim yok. En büyük beklentim o. Onun dışında
sağlıkla, sıhhatle inşallah, huzurla eski halimize dönebilmek. Maskesiz en azından.
Aynen.
Özgürce dolaşabilmek.
İyi olur.
Koronavirüs geçse iyi olur, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben bıktım artık.
Maskeler.
Evet. Biz de bıktık ya.
Okula gidemiyor, üzülüyor.
Aa, evet.
Üzülüyorum ya.
Canlı
Akşamları buralara gelemiyoruz.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet. Özledik.